Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağan Mirza Durmuş. Karate Çağan Mirza kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane anımı anlatacağım. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Şimdi annemin bir tane arkadaşı vardı. Kadındı ama ismini bilmiyorum. Sonra bir gün işte neyse gittik onun evlerine. Sonra kediye baktık. Kediye baktık. Kedi güzelmiş. İsmi Badem miydi, fıstık mıydı, neydi? Adını unuttum da daha önceden. Sonra kedi işte neyse aldık. Sonra şeydi, bir tane kız vardı orada. Sonra mamasını verdiler. Sonra biz de eve gittik işte. Ne bileyim, bir tane karton şeyden bir şey yaptık. Ev gibi bir şey yaptık. Sonra mamasını verdik. Suyunu falan verdik işte. Yani öyle. Biz hatta size kedimi tanıtayım. Tanıtacağım. Adı Fiyonk. Biz ismini beğenmedik. Fiyonk koyduk. Irkı Tekir. Kendisi 1 ile 4 arası. Çünkü bizim bir senemiz onların 4 senesi. Yani bu kadardı yani. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Dileğiyle görüşürüz. Bay bay.